Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günümüzün nasıl geçtiğini size göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün oyunlar oynayacağız. Ee, bakkala gideceğiz ve her şeyi yapacağız arkadaşlar.
Evet. Ulan şu uyandığımız manzaraya bak be. Çok iyi maşallah.
Çok haklısın.
Arkadaşlar biz güne kahve içmeden başlayamıyoruz. Lanet olsun.
Aynen be.
Üçü bir arada.
Evet arkadaşlar, şimdi yaylamızın e, bakkalına gideceğiz. Dondurma tarzı şeyler alacağız. Evet. Yani.
Gene dondurma falan alacağız arkadaşlar.
Aynen, dondurma tarzı şeyler. Bakacağız yani.
Biz de sizinle beraber yani biz de beraber gidelim diye video çekelim dedik.
Aynen.
Evet.
Bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakkala yakınlaştık.
Bayağı yaklaştık aynen.
Dondurma tarzı şeylerden alıp eve doğru geleceğiz.
Eve doğru yürüyeceğiz. İnşallah paramız yeter.
Aynen inşallah.
Bir bakalım bakalım çeşitlere. Evet şöyle bir gidelim.
Aynen.
Belki su da içeriz.
Yok ya. Sen susadın mı diyorsun ya?
Yok.
Tamam.
Tamam. Şimdi geçelim.
Dondurmamızı alalım. Vardık sayılır arkadaşlar. Çok az kaldı.
Kız dikkat edin.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ee, hangi dondurmadan alsak acaba?
Aynen.
Ee, aynen.
Abi video çekiyoruz YouTube'a da. Ben nugget alacağım.
Ben de ben de ne alsam?
Hadi.
Ben de klasik alacağım.
Ne kadar abi? Bir klasik bir de nugget.
Beş yedi.
Şöyle on lira verelim.
yedi lira ediyor. İnşallah paramız yeter.
Tamamdır. Görüşürüz abi. Hadi.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yavaş yürü biraz.
Eve gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, tadı çok güzel ve mis.
Aynen.
Hadi.
Ben gayet güzel olacağım arkadaşlar.
Bence.
Evin yoluna çıktık. Az kaldı evimize.
Aynen.
Arkadaşlar e, bahçemizi hatırladınız mı? Burada videolar çekmiştik. Ya, e, ben bahçeyi sulayacağım. Yağız da birazcık kazılacak yerleri kazacak. D J suyu ver. Evet. Arkadaşlar bahçemize önem veriyoruz. Şöyle sula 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 sula. Sula sula. Aman diyeyim, yanlış yeri kazma. Bak. Arkadaşlar bahçemizi hatırlar, hatırladınız sanırım. Böyle güzel bir bahçemiz var. Aşağı inelim. Birazcık da mermiyi sulayalım arkadaşlar.
Hadi o zaman. İki.
Okey. Kapat suyu.
Arkadaşlar Yiğit resmen su savaşı e, ilan etti. Su savaşları başlasın.
Evet. Bekle kapa.
Arkadaşlar gelmiş olduk. Hemen üstümüzü değiştirmeliyiz. Koş koş. Arkadaşlar şimdi oyun zamanı. Şu anda yaylada olduğumuz için tek Monopoly var elimizde. Diğer ev, diğer evimizde kaldı oyunlarımız.
Aynen.
Şimdi biraz da Monopoly oynayacağız. Eğer eğer sıkılmazsak tabletle de oynayabiliriz. Telefonla falan.
Arkadaşlar şimdi Monopoly zarımızı kurduk. Kimin başla, ilk kimin başlayacağına karar vermeye başlıyoruz. Aynen. İlk ben atıyorum zarımı. İki geldi. Ben de atıyorum. Sen de iki geldi. Evet. Bir geldi. İki geldi. Yağız başlıyor. Evet. Kaç? Üç. Üç geldi. Bir, iki, üç. Şans acaba ne çıkacak? Yeniköy ilerle. Çok iyi. Keşke bana da gelse arkadaşlar. Şöyle paralar paralar uçuyor. Aa! Olmadı. Boş ver, biz devam edelim. Şöyle bekle. Ben de Yeniköy ilerleme. Yeniköy nerede? Yeniköy. Alıyorum. Peki. Bir, beş gelmiş. İki. Evet. Dört. Evet. Beş tamamdır. Şimdi ben de atıyorum. Attı. Boş geldi. Bir, iki, üç, dört. Tatlı dükkan arkadaşlar. Bir ne diyorum? Alıyorum. Aynen. Şöyle. Sıra bende. Altı çıktı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben altı. İki, bir, bir yandan, bir yanda almış olurum. Evet.
üç geldi. bir, iki, üç.
Ya bence çok sıkıldık ya. Farklı bir oyun oynayalım.
Tamam. O zaman topluyoruz arkadaşlar. Şöyle. Topla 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 topla.
Arkadaşlar e, oyunumuzun adı Anlat Anlatabilirsen. Bunun için arkadaşlar e, kağıt ve kalem ve bir tane e, kulaklık lazım. Bunun için ya, yani arkadaşlar e, oyunu anlatmaya başlayayım ben. E, şu şekildedir. Ben e, bir şeyler söyleyeceğim ve Yiğit de işte e, ağzından e, o, okumaya çalışacak işte arkadaşlar. E, bu şekilde oyunumuz ilerleyecek. Evet arkadaşlar, şimdi Yiğit'in şarkısını açıyoruz. Saati başlattım. Yiğit. Yiğit.
Dit.
Yiğit.
Pas.
YouTube.
Toyup.
YouTube.
Toyup.
YouTube.
YouTube.
Evet. Elma.
Etma.
Elma.
Ekma.
Elma.
Pas.
İkiz.
İkiz.
Evet. Bombastik.
Dostas.
Bombastik.
Dostot.
Bombastik.
Pas.
Fırın.
Fırın.
Yok, fırfır.
Fırfır.
Evet. Yağız.
Reis.
Yağız.
Relis.
Yağız.
Pas.
Bitti.
Arkadaşlar şimdi Yağız'ın müziğini başlatıyoruz. Okey mi? Evet. Kronometreyi de başlattım. Toprak. Toprak. Toprak.
Toplan.
Toprak.
Toplan.
Toprak.
Toprak.
Evet. Örtü.
Orçun.
E, örtü.
Örtü.
Evet. Kum.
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 Kapı.
Kapı.
Sinek. Sinek.
Ne?
Sinek.
Fil.
Sinek.
<laughs> İnek.
Sinek.
Sinek.
Ayakkabı.
Ayakkabı.
Lastik.
Lastik.
Evet arkadaşlar, Yağız yarısından çoğunu bildi. Kapatıyorum. Evet. Arkadaşlar bu oyunumuzun sonuna geldik. Birazdan sizlerle birlikte olacağız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bay bay.
Bay bay.